Ben Güven İslamoğlu, Yeşil Doğa programında bu hafta iki değerin çarpışmasını ekrana getireceğiz. Biri doğal değer, diğeri ekonomik değer. Biri su, diğeri mermer. Bursa Uludağ'a gideceğiz. Uludağ'ın eteklerinde birçok su firması var. Aynı zamanda Uludağ'ın eteklerinde birçok maden firması var. Ama Uludağ aynı zamanda da büyük bir su havzası. İşte bu hafta bunu ekrana taşımaya çalışacağız. Köyler ayaklandı. Su havzalarında maden ocakları açılması bazı köylerin sularını kullanılmaz hale getirdi ve bunun için mücadele veriyorlar. Ancak diğer taraftan da maden çok büyük bir ekonomik girdi. Durdurmak mümkün değil. Bu hafta bunu işlemeye çalışacağız. Hem mermeri hem su kaynakları, aynı zamanda Uludağ'a yapılmak istenen teleferiği de gündeme taşıyacağız.
3 ay bulanık aktı ya.
Boza gibi akan bir su var. Çamur halinde akıyor, bembeyaz. İçemedik.
Mermer ocaklarından, taşların arasından geliyor, suyun damarına giriyor.
Kirletiliyor taşlardan, sulardan.
Su geliyor ama içemiyoruz, musluklar yağlı. Çamur akıyor, nereye içeceksin suyu?
Ne oldu? Çöl oldu gider. Bizim halimiz ne oldu köylünün hali?
Satın aldık aldık, onu da şehirde desin ki al, köylüsün.
Yani taş ocağı durduruluyor, sular duruluyor. Şehrinki de gidecek, sadece bizim değil ki, köylünün değil ki. Hepsi buradan gidiyor şehrin suları barajlara.
Suyumuz mücadele edeceğiz. Ölene kadar, sonuna kadar.
Bursa'nın incisi Uludağ zor günler yaşıyor. Zirvesinde kar, eteklerinde su yok. Barajlardaki su seviyesi de giderek düşüyor. Bölgenin su kaynağı Uludağ, Bursa'yı beslemekte zorlanıyor. Dağın çevresi su firmaları ve maden ocakları ile çevrili. Çeşmeler şehri Bursa'da akan çeşme kalmadı. Verimli ovaları binalarla doldu. Nehirleri sudan çok ağır metal taşıyor. Yeşil Bursa betondan bir yer haline geldi. Şehir ovadan, Uludağ'ın eteklerinden yukarı tırmanmaya çalışıyor. Yeşil Bursa'da Bursalı nefes alamıyor. Ama önce biz Bursa'nın Orhaneli ilçesine bağlı Başköy'e gidiyoruz.
Başköy, Bursa'yı besleyen Doğancı Barajı'nın üzerinde yer alan bir köy. Doğancı Barajı son yılların en kurak kışını yaşıyor. Bugün Cuma ve köyde hummalı bir çalışma var. Köy kadınları cuma namazından çıkacak erkeklere gözleme hazırlıyorlar. Bir gelenekmiş, ayda bir yaparlarmış. Başköylüler yaklaşık 3 yıldır su havzaları içinde yer alan maden ocaklarına karşı mücadele veriyor. Maden ocakları nedeniyle suları içilmez hale gelmiş. İçilesi sular bulanık akmaya başlamış. 130 yıldır dağ suyunu içen köylü içme suyuna para vermek zorunda kalmış. Dava açmışlar ve sonunda 2013 yılında madenleri durdurmayı başarmışlar. Nene, senden başka çocuk var mı burada?
İşte var.
Var mı? Kaç tane çocuk var burada?
Çok.
Çok mu? Ha? Bazı köylerde gidiyorum bakıyorum bir tane iki tane çocuk çıkıyor.
İşte bu çocuklar hiç uğraşıyoruz biz de temiz su alalım diye.
Bu çocuklar için mi uğraşıyor?
Evet. Biz kendimiz ne olduk olduk galik. Kendimiz yaşımızı aldık.
Ne oluyor?
Çocuklarımızın geleceği için.
Ne oluyor burada yukarıda?
Kirletiliyor taşlardan, sulardan. Sularımız da yok olacak. Azaldı, iyice azaldı bakın nereye.
Nasıl durdurmayı düşünüyorsunuz?
Biz adaletle durdurmasını şimdiyecek kabul ettik. Şimdiden sonra adalet iş etmezse körlüğü yapacak yapacağını. Bizden bu kadar.
Peki su olmazsa ne olur?
Ne oldu? Çöl oldu gider. Bizim halimiz ne oldu köylünün hali?
Hayvanlar içmiyor zaten suyu. Su bulandı mı hayvanlar içmiyor.
Yağ akıyor, yağ, mazot,
Mazot aktı, mermer tozu aktı, mermer tozu.
mermerlere
Bütün içtik bunları, tuvaletini, banyosunu hepsini içtik.
yağ.
Suyu içirmeyin, içmeyip de köylerde nereden içeceğiz? Mecbur kalıyoruz, içiriyoruz. Bir kere alırsın satın suyu, iki kere alınır. Köylerde alamazsın ki devamlı. Gelirimiz ne? Bizim ancak topraktan yaptığımız gelirle duruyoruz biz. Suyumuz mücadele edeceğiz.
Ölene kadar, sonuna kadar.
Biz bu suyu kazanana kadar mücadele edeceğiz.
Su geliyor ama içemiyoruz, musluklar yağlı. Çamur akıyor, nereye içeceksin suyu? Paramız yok. Mecbur oluyor oradan çeşmelerden, musluklardan alamasız bu köy çeşmelerden alıyoruz. Onlar da öyle. Harlan diplerimiz yığılıyor. Maden işe tozu, mermer tozu. Satın aldır aldı bunu da şehirde diyesin ki al, köylüsün. Şehirlerde su ayağında alıyor. Parayı nereden bulacağız? Bak bu kızlar gelinler Bursa'da da geldiler, ödeyemediler su paralarını, ceryan paralarını.
Şimdi su bulanık. Bulanık geliyor. Geçen sene 3 ay aktı bulanık. Biraz duruldu ama gene de bulanık su. İçmeyi çekiniyor insan. Zaman geliyor dışarıdan su getiriyoruz buraya. Bu olmaması lazım.
Çınarın dibinden geçip bu su içiliyor muydu eskiden?
İçilmez mi ya? Gene içilir de bulanık geliyordu su. Mermer ocaklarının sebebine oldu bu iş.
Bu aylarda, yani kış aylarında bu su nasıl akması gerekirdi?
Şubat ayındayız. Şubat ayının sonlarındayız. Hatta şu anda kar olması gerekiyor. Bir de işin enteresan tarafı ama sunun tam 4-5 misli buradan bir de öbür kolu var. Öbür kolu da artık köprünün üstünden su geçiyordu. Altını bırakıyordu, üstünden geçiyordu. Ama şu anki durum gerçekten içler acısı.
Bunun şeyle mi alakası var, iklimle mi yoksa madenlerle mi alakası var?
Şimdi ben yeraltı bilimcisi değilim ama ikisinin de olduğuna inanıyoruz. Yani hem iklimle alakası da olduğuna inanıyoruz. Hem de madenlerin oradaki tahribatından da o su havzasının yeteri kadar su tutamadığına inanıyorum ben kendi şahsım olarak da.
Aha. Peki bu su bulanık aktı oluyor mu?
Bu su hele bu mahkeme kararıyla kapatılmadan önce bir gün bulanık, bulanık derken böyle çamur, bir gün mermer tozu, bir günde o mermer kesen makinaların sarf ettiği, her gün bir makina bir varil gres yağ, bir de hidrolik, bir teneke de hidrolik yağ. O yağ böyle yoğunlaştığı zaman bazen suyun üstünde böyle bir santime yakın bir yağ tabakası oluşuyor. Yani mermer ocakları faal çalıştığı anda bu su kullanılamaz halde.
Şu anda temiz akıyor.
5 aydır kapalı. Maden şu anda 5 aydır mahkeme kararıyla kapatılı. Yani o yüzden biz 5 aydır insanların yüzü gülüyor.
İşte mahkeme kararına rağmen faaliyetine devam eden maden firması. Bu madendeki faaliyetler nedeniyle Başköy'ün suları çamur akıyordu. Patlama yapılmıyor ama taş kesme makinelerinin sesi duyuluyor. Tüm makinelerde her an işbaşı yapacakmış gibi bekliyor. Özel saha olduğu için daha fazla içeri giremiyoruz. Şu anda biz çekim yapıyoruz.
Ya burada yapamazsın zaten. Ya isteseniz yapamazsın.
Arkadaşlar çekim yapamayacağımızı söylüyor. Biz de çekimi kesiyoruz. Kes.
Ha, kesiyorsun ama.
Kes. Aslında ruhsatları iptal edilmiş. Yani burası şu anda orman alanı. Ortada ne bir tel örgü ne de bir yazı var. Yine de uyarılara dikkate alıp alandan çıkıyoruz. Devlet Su İşleri bu alanı su rezervuar alanı ilan edip koruma altına almış. Mahkeme de buradaki 3 madeni kapatmış. Ancak ne gariptir, işletme ruhsatı iptal edilen iki firma DSİ tarafından su rezerv alanı ilan edilen bu bölge için ÇED olumlu raporunu almayı başarmışlar. Ortada büyük bir problem var. Bir yanda su kaynakları, diğer yanda maden şirketleri. Jeologlar bu bölgede 900 milyon ton mermer rezervi bulmuş. 105 milyar dolar ekonomik rezerv olduğu düşünülüyor. İki rezerv karşı karşıya. Su mu, mermer mi? İklim değişikliğinin sonuçlarını derinden hissetmeye başladık. Su mermerin önüne geçmeye başladı. Ama 105 milyar dolar da hatırı sayılır bir para. Bu nedenle maden şirketleri geri adım atmaya niyetli değil. Tüm nüfuslarını kullanmaya çalışıyorlar. Ama su her şeyden önemli. İşte kullanma suyu rezervuar alanında olduğu için kapatılan maden ocaklarından biri. Maden firması tüm malzemelerini alıp bölgeyi terk etmiş. Şimdi burada şantiye girmek yasaktır diyor. Aslında yasak olduğu için bizim şantiye girmememiz lazım. Giriyoruz, şu yüzden giriyoruz. Burası kapatılmış bir mermer ocağı. Biraz önceki mermer ocağı ile arasında kuş uçumu 200-300 metre var ya da yok. Burası kapatılmış çünkü DSİ su alanı, su rezerv alanı diye buranın işletme ruhsatını iptal edip kapatmış. Onlar toplanıp gitmişler. Ama 300 metre aşağıda hala bir çalışma devam ediyor. Gerçi mahkeme kararı olduğu için şu anda çalışmıyorlar ama bütün ekipmanları içeride. Demek ki eğer izinlerini alabilirlerse, hukuki yollarla bir şeyler yapabilirlerse devam edecekler. Bazen hukuk mahkeme karar vermesine rağmen devam edenler oluyor ama artık onu bilemiyorum.
Gördüğünüz gibi içerisinde yeraltı suyu çıkıyor. Yeraltı suyu çıktığı için devlet su işleri burayı durdurdu. Ve o maden, diğer bu bölge tamamen devlet su işlerinin koruma alanı ilan etti. Burası koruma alanı ilanının içerisinde.
Ha, bu sudan dolayı mı?
Burada evet. Burada görüyorsunuz devlet su işlerinin açmış olduğu sondajlar da var.
Bu yağmur suyu değil. Mesela hemen belirtmek istiyorum. Yağmur suyu değil de diye sorarken kendi sorumu çürüttüm. Çünkü zaten kuraklık söz konusu. Burada kar olması gereken yağmur yağmıyor. Aslında burada su olsa bile kurumuş olması lazımdı. Bu yeraltı suyu değil mi?
Evet, yeraltı suyu. Bu devlet su işlerinin raporunda da zaten bu gayet iyi şekilde raporda belirtiyor.
Aynı gerekçelerle orayın durdurulmasını mı istiyorsunuz?
Orası zaten mahkeme kararıyla durduruldu ve işletme izni iptal edildi. İptal sebebi de oradaki su kaynaklarına yakın mesafede su havzası olması nedeniyle.
Nedeniyle iptal edildi.
Evet. Bu bölgede buna benzer birçok ocak var. Hepsinin içerisinde aynı şekilde su çıkıyor. Bu bölgenin neresine 20 metre 30 metre derine indiğin zaman her yerden su çıkıyor. Çünkü devlet su işleri bu bölgede 7, 8, 9 adet sondaj açtı. 9 adet sondajın hepsinde 5 metre derinlikle 28 metre derinliğe kadar su var.
Başköy'ün sularını kirleten maden firması köylülerin maden sahasına girip kendilerini taşladıklarını iddia edip jandarmaya haber vermiş. Halbuki cuma günü olması sebebiyle o saatte herkes camide, kadınlar da ateş başındaydı. Bizden başka etrafta kimse yoktu. Zaman zaman bu tür asılsız ihbarlarla kolluk kuvvetlerini de kandırmaya çalışıyorlar. Size taş atan oldu mu köylüler?
Oldu.
Kim attı?
Bilmiyorum, isim bilmiyorum ama fotoğraflarını çektim.
Görebilir miyim?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Taş atarken mi çektin?
Hayır, kaçarken.
Kaçarken.
Evet.
Ama taş atmadılar.
Bilmiyorum ama taş aldığını gördüm.
Ama taş atmadılar.
Ben anlamam, ben çektim.
İyi güzel çektin ama <laughs> çekmiş, fotoğrafını çekmiş ama taş atarken görmemiş ama taş attılar diye de ihbar etmiş.
Taş aldığını gördüm dedi. Taş attığını görmedim dedi. Taşı aldığını gördüm diyor.
Gördüğünüz gibi yani bir kişi iki kişi gelip o da buradaki İstanbul'dan gelen çevre örgütleri, buraya manzarayı görmeye gelen insanlar, köylüler ayaklandı gibi bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Halbuki köylüler aşağıda bizim için gözleme hazırlıyorlar. Şimdi onların yanına gidiyoruz zaten. Yolda da zaten kimse yok, boş. Başköyler su haklarını sonuna kadar korumaya kararlı. Aslında bu su Bursa'nın da suyu. Ama Bursalılar konuya pek ilgi göstermiyorlar.
Şehrinki de gidecek, sadece bizim değil ki, köylünün değil ki. Hepsi oradan gidiyor şehrin suları, barajlara.
Peki şehirler size destek veriyor mu?
Vermiyor. Bizim kendi buradan giden şehirlilerimiz destek veriyor, vermiyorlar.
Şehirde de su kalmadı. Gelirken barajları gördük boşalmış.
Evet, öyle ama işte desteklemiyorlar. Ta onlara bize köstek oluyorlar.
3-5 çevreci haricinde pek Bursalılar da duymuyor herhalde.
Bursa'da evet bu konuda biraz duyarsızlık var. Çevre örgütleri olmasa, bizim gibi gruplar olmasa çok duyarlı değil halkı. Maalesef ki burası Bursa'nın en büyük su havzası ve buradan gelen su bütün Bursa'da kullanılıyor ve çevresinde. Ne yazık ki çok duyarlı değiliz bu konuda. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yeterli olmuyor. Doğancı Barajı'nda geçerken gördünüz suyumuz hiç kalmadı. Ayrıca Kayapa Barajımız var. Tamamen sular gitti. Buradaki madenlerin suyu kirletmesinden dolayı da Bursa'da da eskiden hep çeşmelerden içerdik. Evlerimizde sular çıkardı. Şimdi maalesef çeşmeden biz de içemiyoruz. Sularımız son derece kirli.